Kıymetli Müslümanlar, bir Müslümanın her zaman için önceliği dinidir, ahiretidir. Yaşarken bu düstur üzere yaşamak lazım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek şahsında bizlere bu minvalde bir nasihatte bulunur. Estaizu billah vebtagi fîmâ âtâkallâhu dârel âhire. Habibim, Allah'ın sana ahiret yurdunda vereceği şeyin talibi ol. Onun peşinde koş. Ancak ve lâ tense nasîbeke mined dünya, dünyadan da nasibini unutma. Demek ki önce ahireti esas almak lazım, öncelemek lazım, önemsemek lazım. Fakat dünyadan da nasibimizi unutmamamız lazım. Öyleyse dünyada yaşarken karşımıza çıkan meselelere hep ahiret odaklı bakmamız lazım. Yani bu mevzuya girmem durumunda, filan işi yapmam durumunda, falan ticarete atılmam durumunda acaba ahiretime bir zarar gelir mi? Ahirette ya leyteni kaddemtu li hayati, vah olsun bana, yazıklar olsun bana, keşke bu hayatım için bir şeyler takdim etseydim. Keşke bu hayatımı önemseseydim de bura için hazırlık yapsaydım der miyim? İşte bu soruyu her zaman birbirimize, öncelikli olarak da kendimize sormamız lazım. İç muhasebemizi yapmamız lazım kıymetli kardeşler. Ancak yani filan iş var, din buna caiz demiyor. Caiz bunu kabul etmiyor ama ben bunun nasıl fetvasını bulabilirim? Acaba kıyısından, köşesinden, bucağından tutarak bunu nasıl efendim dine uyarlayabilirim şeklinde bir gayretimiz olursa yarın bundan dolayı pişman oluruz. Hatta ve hatta yarın derken ahirette pişman olacağımız gibi dünyada bile pişman olabiliriz. Hazreti Ali Efendimizin şu sözünü unutmayalım. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki: La yetrukun nasu şey'en min emri dinihim listislahi dünyahum illa fetahallahu aleyhim baben adarra minhu. İnsanlar dünyevi imkanlarını daha iyi hale getirebilmek için dini hususlardan, farzlardan, vaciplerden, haramlardan vesaire hangi şeye riayet etmeyi terk ederlerse, önemsemezlerse, aman bu farzı da işlemeyelim, şu haramı da işte işlesek olur bu seferliğine veya burada bir şüpheli durum var ama bir şey olmaz bu seferlik bu işe dalalım derlerse Allah o terk ettikleri, o önemsemedikleri dini işten daha zararlı olanı onlara musallat eder. Yani daha zararlı bir şeyin kapısını onlara açar. Bir misal verecek olursak ehli ticaret biri izleyelim. Şüpheli bir iş var veya faize baya yakın veya bizzat faiz olan bir şey var. Müslüman adamız. Ne yapacağız? Onu terk etmemiz lazım. Ama hocam dünyevi olarak epey zarar edeceğim. Ahirette zarar etme.
Ahiretin husrana uğramasın. Bunu önemsememiz lazım. Çünkü oradaki faizli işe girip 10 kuruş daha fazla kazanırız. Fakat Allah Teala dünyada bile bize 50 kuruş masraf ettirecek olan bir hastalık verir. O kazandığımız 10 kuruşun kat be kat fazlasını o hastalığın tedavisi için bize harcatır. Bunları tefekkür edelim kıymetli Müslümanlar. Allah Teala'nın mülkünde yaşıyoruz. Hiçbir şey bizim elimizde değil. Rabbimizin kuluyuz. Onun sınırlarının dışına çıkma imkan ve ihtimalimiz yok. Öyleyse onun istediği gibi bir kul olalım. Mevla bir hücremize vereceği bir hastalıkla beraber bize dünyanın masrafını yaptırabilir. Bakın şu anda sağlıklıyız, sıhhatliyiz elhamdülillah, bir şikayetimiz yok. Hastane kapılarında vakit harcamıyoruz. Doktor doktor gezerek servet harcamıyoruz. Elhamdülillah bize yetecek kadar veya daha fazlasında da malımız, mülkümüz dünyevi olarak varsa ahireti önemsememiz lazım. Yoksa da önemli değil ki, dünya gelip geçicidir. Her halükarda mutlaka ahireti önemsememiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın bizlere dilemesi durumunda çok farklı belalar verebileceği ihtimalini hiçbir zaman gözümüzün önünden kaybetmememiz lazım. Bu hususta çok ve çok basiretli olmamız lazım. Cenab-ı Hak hepimizi böyle olmaya muvaffak eylesin.